Sözcükte anlam özellikleri. Burada da yine çok fazla takılacağınızı, zorlanacağınızı düşünmüyorum. Neden? Çünkü bunları da yine daha önce gördünüz. Gerçek anlam, mecaz anlam, yan anlam, terim anlam gibi ifadeler var burada. Bakın sözcükler birden fazla anlamı karşılayabilir. Tamam, yani bir kelimenin 5 tane 10 tane anlamı olabilir. Bundan dolayı cümle içindeki anlamlarına göre hareket etmemiz lazım. Gidip mesela bir kelime duydun, kelime gördün, tamam mı? Ya az önceki gibi yağmur kelimesi, sadece bunu ilk anlamıyla beraber düşünmememiz lazım. Kelimenin işte bu birden fazla olan anlam durumuna biz çok anlamlılık adını veriyoruz. Bunlarda şimdi neler var, hangi anlamlar var bir bakalım. Birincisi gerçek anlam. Bir kelimenin TDK güncel sözlükteki birinci karşılığına gerçek anlam denir. Yani sen bir kelimeyi, mesela dağ kelimesini TDK'ye yazdığında karşına gelen ilk anlam senin gerçek anlamındır. Gerçek anlam direkt kullandığımız anlamdır. Örneğimize bakalım. Ramazan Hoca acı yemeklerden hoşlanmaz. Şimdi buradaki acıya bir odaklan arkadaşım. Acı dilimizde bıraktığı tat olarak düşünebilirsin. Bu direkt bizim sözlükteki anlamı. Mesela çok acı çekiyorum desem başka bir anlam, tamam mı? Olur. Ama acı direkt yemekle ilgili bir şey. Yani bazı maddelerin bak dilde bıraktığı duyu, tatlı karşıtı olan acıdan bahsediyor. O zaman bu gerçek anlamda kullanıldı. Yan anlam ise bir kelimenin cümle içerisinde zamanla gerçek anlamına bağlı kalarak yeni bir anlam ifade etmesi durumu. Burada şu yok bakın arkadaşlar, mecazlık yok, tamam mı? Zamanla gerçek anlamına bağlı kalınarak yeni bir anlam ifade etmesi. Bekçiler bu akşam tüm mahalleyi sarmıştı. Buradaki sarmak, direkt bu sarmak değil de orayı çevirdiler anlamında, mecazlık yok. O yüzden yan anlam. Diğer örneğimde adam ve ailesi yıllarca iki göz odada yaşamış. Göz. Burada da dikkat etmemiz gereken kelime. Direkt göz deyince TDK'de görmeye yarayan organ olarak düşünebilirsin. İki göz oda, direkt bak mecazlık yok. Yine gerçek anlama bağlı kalınarak oluşturmuş bir sözcük, yan anlam. Divan edebiyatı dalında yüksek lisans yapmayı düşünüyordu. Burada da yine dal sözcüğüne dikkat et. Dal deyince ilk önce aklına muhtemelen ağacın dalları gelir. Divan edebiyat dalında derken sen edebiyattasın. Böyle onun dalları var. Divan edebiyatı, halk edebiyatı, işte yeni Türk edebiyatı diye dalla yine bağlantılı olduğu için, gerçek anlamı bağlı kalındığı için yine bir yan anlam söz konusu.
Bir diğer anlamsal özelliğim mecaz anlam arkadaşlar. Burada da bir kelimenin bakın temel anlamından yani gerçek anlamından tamamen uzaklaşıp yeni bir anlam ifade etmesi söz konusu. Bize soğuk davranmasına artık katlanamıyorduk diyor. Şimdi burada nereye dikkat etmen lazım? Tabii ki soğuk sözcüğüne dikkat etmen lazım. Soğuk deyince nedir? Sıcağın karşıtı olan, yazın karşıtı olan diye düşünebilirsin. Isıyla ilgili. Ama bize soğuk davranması demek yani uzak davranması, kötü davranması, bizimle ilgilenmemesi anlamında soğuktan direkt ne yaptın sen? Uzaklaştın temel anlamından mecaz anlamı oldu. Bu işin sonu nereye gider diye uzun uzun düşündü. Burada da şu iş kelimesine odaklanabiliriz. İş deyince aklıma çalışma gelir. Bu işin sonu durumdan falan bahsediyor olabilir. Evine bağlı, kendi halinde bir adamdı. Burada da bağlı sözcüğüne odaklandım. Bağlı derken bağlamak, iple ilgili bir şey gibi düşün ilk anlamını. Evine bağlı derken yani evine ait, evindeki kişilere değer veren, onlar için çalışan, çabalayan, onlardan ayrı olmayan, başkalarıyla çok fazla zaman geçirmeyen anlamında. O yüzden burada da yine bir mecaz anlam geldi. Bir diğer anlamsal durumum terim anlam. Terim anlam kelimelerin cümle içerisinde bir bilim, sanat veya spor dalıyla ilgili bir kavram karşılamasıyla oluşan nedir? Anlamdır. Bakın bu bilim olur, sanat olur, spor olur, başka dallarda olabilir, önemli değil. Gece izlediğimiz oyun iki perdeden oluşmaktaydı. Şimdi perde camlara taktığımız güneş işte ya da dışarıdan biri görünmesin diye taktığımız o eşya. İki perdeden oluşmaktaydı derken bu bölümden bahsediyor muhtemelen ve bu mesela tiyatronun bir terimi, tamam mı? Tiyatro ile ilgili bir kavramı karşılıyor. Bir sonraki konumuz kafiye ve rediftir. Hocam kafiye ve redif bana işte edebiyatla ilgili bir kavramı karşılıyor. Anadolu'nun en verimli yerleri şu sonsuz uzanan güzelim ovalardır. Ova sözcüğü ne yaptı hocam? Coğrafya ile ilgili bir kavramı karşıladı. İşte müzikte nota kullanırsın, futbolda penaltı, korner kullanırsın gibi bunları ne yapabilirsin? Artırabilirsin. Son olarak da anlamla ilgili çok anlamlılığa bakalım ve diğer bölümümüze geçelim. Bir sözcüğün zamanla değişik anlamlar kazanmasına biz ne adını veriyoruz? Çok anlamlılık adını verdik. Bakın örnekler. Değişik anlamlar. Yani bir sözcük birden fazla anlama gelebilir dedik ya. Oradan bir çıkalım, yola bakalım. Şimdi uzun yoldan geldim, biraz dinlenmem gerek. Burada biz bu kelimelerde gelmek anlamına odaklanıyoruz. Uzun yoldan geldim, uzun yoldan buraya vardım anlamında.
Bu koyunları ta meydan köyünden aldım geldim, oradan getirdim anlamında. Yarın yine dayınlar bize gelecek, oturacaklar, ziyaret edecekler anlamında. Fırlattığı kalem kafama geldi. Aman Allah'ım, sakın kalem malem fırlatmayın. Derslerde kalem malem fırlatmak yok. Birbirinizi kırmayın, üzmeyin arkadaşlar. Dünyaya bir daha gelmeyeceksiniz. Güzel arkadaşlar olun, güzel dostluklar kurun. Lise dostlukları da güzeldir. Tamam mı? Eğlenin, gülün, yaşayın, mutlu olun yani kısacası. Kalem malem fırlatmak yok. Aman ha. Diyarbakır surları eski çağlardan günümüze kadar geldi. He, varlığını sürdürüyor eski çağlardan beri. Adamlarımız arkadan geliyor, sizi takip ediyor. Bu düğün merasimi 500 bin TL'ye geldi. Aman Allah'ım, mal oldu. 500 bin TL bile şu anda iyi diyebiliriz. Artık 1 milyonlara çıktı. Tamam mı arkadaşlar? O zaman sözcükte anlamda gerçek anlam, yan anlam, mecaz anlam, terim anlam ve çok anlamlık durumundan bahsettikten sonra şimdi gelelim sözcük gruplarına. Bir de benim sözcük gruplarım var arkadaşım. Burada işte deyimler var, atasözleri var, ikilemeler falan var. Bunlar da yine kulak aşinası olduğunuz kavramlar. Şimdi onlara da böyle örnekler üzerinden bir ilerleyelim bakalım. Bakın birincisi deyim. Hocam deyim ne demek? En az iki kelimeden oluşup genellikle mecaz anlamlı olan sözcükler, hatta buna siz söz grubu da diyebilirsiniz. Hocam söz grubu ne demek? Bize böyle şeylerle gel, sözcükler falan. Söz grubu demek en az iki kelimenin böyle öbek oluşturması demek, tamam mı? Kısa ve özlü bir anlatıma sahiptir. Bir durumu ifade etmek amacıyla kullanılır. Kalıplaşmış sözler olduğu için kelimeleri değiştirilemez. Sakın deyimleri falan böyle yerlerini merlerini falan kelimeleri değiştirip başka kelime koymaya çalışmayın. Burnundan kıl aldırmamak. Ben böyle adamları da hiç sevmem ama burnundan kıl aldırmayan adamlar var ya. Yani herkesten kendini üstün gören böyle. Tamam, her şeyin iyisini ben bilirim tarzında. Gerek yok abi, hepimiz insanız. Hepimiz öleceğiz. Tamam mı? Elinden geleni arkadaşınla, ailenle, etrafınla paylaş. Gölge düşürmek. Lan bu olay bize gölge düşürdü. Küplere binmek yine sinirlenmek anlamında. Küplere binmek yerine sen gidip taşlara binmek diyemezsin mesela bir deyimde. İkincisi atasözleri. Söyleyeni belli olmayıp söyleyeni belli değilse bunlar nedirler? Tabii ki anonimdirler. Topluma mal olmuş özlü sözler. Bir milletin değer yargılarını, düşünüş biçimini anlatırlar. Kısadırlar, özlüdürler, özlü yoğundurlar yani. Az sözde çok şey anlatırlar. Atasözleri kesinlikle bize bir mesaj vermeye çalışır. Balık baştan kokar. Yani evin babası kötü bir adamsa evde huzur olmaz. Herkes kötü olur. Komşunun tavuğu komşuya kaz görünür. Vay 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 vay. Bak, bu da çok önemli ha. Komşunun tavuğu komşuya kaz görünür. Abi zaten günümüzde de var ya çekememezlik. Tamam mı?
Bunu da yapmayın. Gözünüze kurban olayım. Herkesin olsun ya. Benim var onun olmasın demeyin ya. Herkesin olsun. Allah herkese versin. Kork April'in 5'inden, öküzü ayırır eşinden. April, Nisan ayı. Nisan'ın 5'inden kork diyor, öküzü eşinden ayırır diyor. Dikkat et, niye biliyor musun? April'in 5'i tehlikelidir diyor sana. Tehlikeli niye? Öküzü böyle eşinden ayıracak kadar bazen soğuk olur, sıkıntılı geçer anlamında yine bir atasözü. Atalarımızın sözlerine de her zaman kulak asmalıyız. Bak ne yaptım? Bir de deyim kullandım sana. Hocam bu deyimlerle atasözleri arasında ne gibi farklılıklar var? Bakın, deyimler genellikle yargı bildirmezken atasözleri yargı bildirir. Yani bunlar cümle biçimindedirler. Deyimler bir durumu ifade etmek için kullanılırken atasözleri ise öğüt vermek, yol göstermek amacıyla kullanılan cümlelerdir. Geldim ikilemeye. Adı üstünde ikileme. Kalıplaşmış söz grupları olup aralarında çeşitli anlam ilgileri bulunan iki sözcüğün yan yana, bu arada dikkat et, yan yana bak ayrı yazılırmış. İkilemelerin arasına herhangi bir noktalama işareti konmaz. Lütfen koyma arkadaşım. Cümleye farklı anlam katabilir ve ikilemeler çok farklı şekillerde oluşabilir. Bakın mesela aynı sözcüğü tekrar ederek biz bunu çok kullanıyoruz. Yavaş yavaş, azar azar. Yakın anlamlı sözcükleri tekrar ederek mal, mülk, çanak, çömlek gibi. Durum ekiyle oluşanlar baş başa. Mesela burada yönelme, durum eki, hal eki var. Burada da aynı şekilde. Bir anlamlı bir anlamsız sözcükle oluşanlar yırtık anlamlı, pırtık anlamsız, eski anlamlı, püskü anlamsız. Zıt anlamlı sözcüklerle az çok, aşağı yukarı gibi. Eş anlamlılarla akıllı, uslu gibi. Yansıma sözcüklerle yansıma ne demek? Doğada kendiliğinden ortaya çıkan seslerin oluşturduğu kökler, sözcükler olarak düşünebilirsin. Tıkır tıkır, horul horul, patır patır, kütür kütür diye düşünebilirsin. Her ikisi de anlamsız sözcüklerle eciş bücüş, ıvır zıvır, ıvır zıvır aldım derler ya. İkinci sözcüğün başına M sesi gelmesiyle para mara, ev mev, çanta manta gibi yine bunlar düşünülebilir.